Ben yerini belirledim ama bak. Tam şuraya araya. Tam şuraya araya. Arkadaşlara bir merhaba diyelim. Arkadaşlar merhaba. Ceren'i ve Elif'i tanıyorlar. Selin sen de merhaba dedin mi arkadaşlara? Heh? Ne yapacağız şimdi? Arkadaşlar çok güzel bir challenge yapacağız. Biz daha önce denemiştik. Şimdi bu Air Rocket, anladınız mı ne olduğunuzu?
Evet.
Elif görmedi aslında. Biz denedik arkadaşlar. Bayağı bir yukarıya gidiyor. Böyle patlıyor ve bunun challenge yapacağız.
Zıpla var.
Kimin ayakları, elleri daha kuvvetliyse her şeyle vurmak serbest olsun, tamam mı? İster
Arkadaşlar ben Wonder Woman'dım aslında.
<laughs> en güçlü olan kim? Selin bakayım senin bastığın zaman, ama kaybederseniz çok şey kaybedeceksiniz, söyleyeyim size.
Ne kadar...
Tamam, bir saniye. Kaybedeni havuza atalım.
Ama olmaz.
Evet.
Arkadaşlar
Selin'i tamam. Selin'i çocuk havuzuna atacağız. Sizi veyahut da bir seçme şansınız olsun. Tamam. Kaybedeni havuza mı atalım, denize mi atalım? Bu daha güzel değil mi?
havuza havuza.
<laughs> Bak hemen havuzu nasıl kabul ettiniz.
Ay.
Tamam. Ama şimdi merak ediyorum nasıl kuracağız bunu.
Ama şey ben o kadar kazanmak istiyorum.
Hadi bir tanesini açalım bakalım içinde.
Bu ikiliyi açalım. Aa.
Açalım. Ne ismi? Air Rocket. O zaman havada uçuyor. 30 metre yükseliyormuş.
Evet.
Ne?
O zaman bu çıkanlar ağaçların arasında kalabilir ha, ben size söyleyeyim.
Ay kötü oldu o zaman.
30 metre.
Göreceğiz. Bak ben hakemim. Çok da biliyorsunuz adil bir hakemimdir.
Ay ışıklı.
Hiç haksızlık yapmam. Evet evet, ışıklı, ışık da var.
Çok güzel.
Işıklı da var, sade de var.
Aa, görüyor musun? Bunu gece oynamak lazım o zaman, çok daha zevkli olur. Bakayım. İki tanesinde ışık var, iki tanesinde ışık yok. Nasıl kuracağız? Hadi bakalım, yapabilecek misiniz?
Ben anladım.
Kim kuracak? Aa, bu çiftli olan.
Evet, bu çiftli.
Arkadaşlar Elif bayağı kendini adapte edip kurduğu için ben izliyorum sadece.
<laughs> Tamam, şöyle olacak. Şu mavi ise sonra buraya yapıştıracağız.
Evet.
Tam challenge'lik Elif. Şöyle koyduk mu tam roket gibi. İleriye doğru fırlayacak. İki tane mi var o pompalardan?
Evet.
Ay, aklıma şöyle geldi. Yani bir tane de tekli açsak yanına. Üçünüz de aynı anda atsanız.
Evet, hem daha adil olur.
Değil mi?
Ne kadar gönderdiğimiz belli olur.
Evet evet, bence de. Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Hangisini göndereceğimiz de bence fark eder. Pompanın <laughs> yapışına göre. <laughs> Anladın mı? Onun için kurayla belirleyeceğiz kimin hangisini atacağını. Ha, sen tekliği mi açtın şimdi?
Hadi. Evet.
Tamam tamam. Yedekler bende dursun.
Tamam.
Şimdi hangisini seçiyoruz? Kim seçecek? Dur ben bir saniye bir saniye. Yok öyle taş kağıt makas yok. Evet. En uzunu bulan ilk söylüyor. İkinciyi bulan en sona söylüyor. Üçüncü en küçüğü bulan da en sona kalan ona kalıyor. Bakayım yan yana koyun bakalım. <laughs> Elif'inki en uzun oldu.
En uzun Elif'inki.
Selin'inki en küçük oldu. Selin sen geç çektin, onun için sana küçük kaldı. Sen seçiyorsun.
Ben tek alıyorum.
Sen tekliği mi alıyorsun? Hata ettin. Selin hangisi? Pardon sen söylüyorsun.
Ben de sıramı Selin'e devrediyorum arkadaşlar.
Turuncu mu?
Çünkü çok baby unicorn bakıyor.
<laughs> Baby hangisini seçiyorsun? Turuncu mu mavi mi?
Mavi mi?
Mavi.
Evet.
Tamam.
Tamam o zaman turuncu. Hadi bakalım.
Evet, onu da götürüyorsunuz. Ben gerçekten merak ettim bu challenge'in sonunu. Buraya koyalım bence. Şuradan atalım, bu tarafa doğru gitsin. Şimdi şöyle herkes kendisininkinin arkasına geçsin ve istediğiniz gibi roketi ayarlayabiliyorsunuz. Yani yukarıda kaldırabilirsiniz, aşağıda. En yukarıya giden değil, en uzağa giden kazanacak, tamam mı? En uzağa gönderen kazanıyor. Evet, bravo Selin. Selin en yükseğe doğru gönderiyor. Bakalım kim haklı çıkacak. Hazır mısınız? Deneme yok, deneme yok. Aynı anda basacaksınız ama. 1, 2, 3. Wow!
Benimki kırmızıydı.
Bakayım. Selin. Oo, ama en uzağa şeyinki gitti. Ceren ablanınki gitti.
Evet, nerede bulamıyorum.
Ceren ablanınkini ilk önce kim görecek Ceren'inkini? Hadi bakalım. Ben gördüm şu anda. Arkadaşlara da zoomluyorum şu anda, nerede olduğunu gösteriyorum. Ben gördüm şu anda. <laughs> Evet Selin, Selin. Aa. Oo, siz beklersek bütün günümüz bizim burada geçer. <laughs> Gördünüz mü?
Daha da gidecekmiş arkadaşlar.
Gidecek. Evet, daha da uzağa gidecekmiş. Yani buralara gelecekmiş ama sen o şekilde de kazandın. 1-0 Ceren önde. Tebrik ediyoruz Ceren'i. Hadi bakalım gelin bir daha atalım. Ceren sert bastığı için mi kazandı acaba? <laughs> Yoksa yönünü mü çok iyi belirledin?
Evet. Arkadaşlar yönünü çok iyi belirledim.
Bence de yönünü çok iyi belirledin. Ya yoksa o Selin'inki miydi? Nereden bileceğiz onun seninki olduğunu? He Ceren? Belki de Selin'inkiydi o. Tamam, bunu dur. Seninkine bir işaret belirleyelim. Tamam, çok uzun olmasına gerek yok.
Tamam.
Aa, bravo, tamam. Hazır mısınız? Ama Selin sen ben Cenap biliyor musun bak. Siz bakmayın lütfen. Bir kulağınızı arkanıza dönün lütfen. Selin sen bak. Selin bak bak. Elif bakıyorsun. Elif bakma. Selin'e bir ipucu vereceğim. Bak şöyle yapacağım. Tamam mı? Anladın mı? Hiç çaktırmam. Tamam, bakabilirsiniz. Bak demek ki duyuyormuşsunuz. <laughs> Hemen bakabilirsiniz deyince döndünüz geriye. Demek ki duyuyormuşsunuz beni. Tamam, hazır mısınız?
Hazırız.
1, 2, 3. Wow, çok iyi gitti. Çok iyi gitti. Bu sefer Elif kazandı. Bakayım o kiminki? Bu sefer seninki en geride kaldı galiba. Yok, Selin seninki o.
Yok, bu benim değil.
Elif sen kazandın bu sefer. Sen ikinci oldun Ceren. Seninki bak belli zaten üzerinde.
Evet.
Ben de üçüncü.
Evet, sen üçüncü oldun.
Hadi devam.
Bir saniye, o zaman şimdi Elif 1, Ceren 1. Selin de 3'ün 3, 0. Selin şu anda sen sıfırsın. Çok üzgünüm. Selin bir defa senin yerine ben vurayım mı? Bir yenelim mi onları? Olur mu lütfen? Olur mu? Tamam.
Bir.
Ama bir saniye. Selin şunun yönünü tam ayarlar mısın? Bak nasıl yeniliyormuş göreceğim. Biraz daha aşağı. Evet. Evet, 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 evet. Tamam Selin çok güzel. Hazır mısınız?
Hazırız.
1, 2, 3.
3.
Ama benim kaldı şurada.
Oo, gene Elif kazandı. <laughs> Seninki indi indi aşağıya. Elif, Ceren, Selin 2 oldu.
Arkadaşlar benim bir daha da gidecekti. Takıldı şuraya.
Senin 3 oldun. Çok üzgünüm canım be, çok üzgünüm. Bakayım 1 oldun, çak. Aferin, 2 oldu bu sefer Selin.
Çak çak çak. 1 0.
Elif 2, 1, 0.
2, 1.
İlk 3 olan kazanıyor. Belki bundan sonra Selin 3 tane kazanacak. Selin kazanacak. Sen
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Benim roketim daha çok gidecekti ama ağaç önünü kesmiş.
işte orada ayarı size onun için bırakıyoruz. Siz ayarlayacaksınız ne kadar gideceğini. Hazır mısınız?
Evet, 1.
Tam bana geliyor. Benim kafaya doğru geliyor şu anda. Şöyle kaçayım ben. <laughs> Bana doğru gelmesin. Evet. 1, 2, 3. Wow. Çok güzel. Elif sonuncu oldu bu sefer. Galiba bu sefer Selin kazandı. <laughs> Selin kazandı. Bravo. Bakayım. Seninki değil mi? <laughs>
Ağacı çarptı.
Ne oldu şimdi? Elif 2, Selin 1, Ceren 1. Selin çak. <laughs> Bravo. 2, 1, 1. Elif kazanırsa challenge'ı kazanmış oluyor. 1, 2, 3. Wow, çok iyi gitti. Elif kazandı. Elif kazandı, challenge'ı kazandı böylece. Tebrik ediyoruz, süperdi. Selin 2 mi oldun? <laughs> Ceren'in performansta çok düşme var.
Yok.
Nasıl? Seninki 2.
Vallahi düştü şuraya diye çarptı gene arkadaşlar, gördünüz.
Ama ayarlayacaksın canım, onu ona göre ayarlayacaksın.
Ben de o zaman performans.
Tebrik ediyorum.
Duyayım.
Kazandın. Challenge'ı kazandın. O zaman şimdi kaybeden Selin ve Ceren olduğuna göre ikisini birden denize atıyoruz. Evet, eşit kaybettiğinize göre ikinizi de denize atacağız şimdi.
Bir şey söyleyeceğim.
Bekleyin, ben bir şey diyeceğim. Ben bunu dimdik yapmak istiyorum.
Denize atılmayalım arkadaşlar lütfen, hava çok soğuk. Bakın ceket giyiyorum. Başka bir şey bulalım.
Neresi soğuk canım? Hayır, hiç de soğuk değil.
Başka bir şey.
Baksana güneşe, bir tane bulut var mı arkada?
Bekleyin. Ben bunu dimdik yaptım. 1.
Aa, yapsanıza bak, ama giderse kalır yukarıda. Elif kalır yukarıda. Ben sana dedim diyeceğim şimdi. <laughs> Ben sana dedim diyemiyorum, geldi geriye.
Wow, çok güzel.
Fırlat bakalım al. Şey gibi, Elif'inki gibi böyle roket yapsana yukarıya bakayım. 1, 2, 3. Oo, <laughs> iki tanesi kaldı yukarıda. Bravo, hem de ışıklı kaldı yukarıda. <laughs> Şimdi onu topla aşağı indirmemiz lazım. Hayır tamam, şimdi havuza klor atılmasaydı havuza atacaktık. Öyle konuşmuştuk ama şimdi fikir değiştiriyoruz. Tamam, başka bir şey, başka bir ceza verelim. İnsaflı bir ceza olsun lütfen.
Dur bak.
Ne yapalım?
Elif ve insaf. Hiç insaf yok arkadaşlar.
<laughs> Hiç insaf yok değil mi? Hayır, ben verebilir miyim lütfen?
Hayır hayır.
Hayır, moderatör olarak ben hiçbir şey kazanmadığıma göre, değil mi?
Sana bir şey söyleyeceğim. Bak senin Şunun üstüne çıkaracağız ve bağıracaksın ki ben unicornları çok seviyorum, tamam mı?
Neyi? Ben havayı çok seviyorum mu?
Ben unicornları çok seviyorum.
Ben daha ağır bir ceza verecektim ya. Şimdi ellerinde şurada bir çöp poşeti görmüştüm.
Sen
Diyecektim ki <laughs> tüm mıntıka temizliğini yapın bakalım, bir temizleyin burayı diyecektim.
onu şöyle abla. Hadi sen unicorn
Ceren ablaya hiç acıması yok zaten arkadaşlar.
Öyle mi? <laughs> Ne yapacak?
bak şöyle. Ben unicornları çok seviyorum.
Unicornları çok seviyorum. Evet ama herkes duyacak. Oo, kaybettin ceza, bunun kaçışı yok. Bence çok kolay bir cezaydı yani. Ona göre. Bana bak, herkes duyacak ama herkes bu tarafa bakacak. Ona göre. 2, 3. Ne oldu? 1, 2, 3. Ben unicornları çok seviyorum. En çok ben bağırdım be. Yok amca, deli değiliz ya, merak etmeyin. <laughs> Her şey normal. Aslında aramayın ambulansı falan, biz buradayız.
Ceren abla.
Evet, işin en heyecanlı yerine geldik. Ceren'e şimdi ceza seçeceğiz.
Tamam. Şimdi sen bana vazgeç ben.
Ceren, istersen gözlükleri takalım, kloru atalım seni klorun içine, bir şey olmaz ya.
Hayır, benim daha güzel bir fikrim var. Ceren.
Ne yapıyorsunuz?
Sen yat şuraya.
Burası kolalı.
O kola daha temizlenmemiş kızım.
Bir şey olmaz.
Buraya fıskiyeleri açmamız lazım. Olmaz. Başka bir ceza.
Tamam o zaman.
Nasıl nasıl? Bir daha göstersene. Evet bak ama olmaz. Şortu var onun da. Bacakları çizilir ağaca sarılırsa. Olmaz. Başka bir ceza. Tamam, cezayı ben söyleyeyim ya. Benim niye bir şey söyleme hakkım olmuyor? Şöyle yapsın. Koşsun gelsin, koşsun gelsin.
Böyle bunda.
Bence koşsun gelsin. Zaten diyet yapmaya da ihtiyacı var Ceren ablanın. Bak kilo aldım diyor. Değil mi?
Tamam o zaman şöyle bir...
Ya bence şöyle yapsın. Antalya'nın bir ucundan öbür ucuna kadar bir gitsin gelsin Elif. Bir şey olmaz.
Değil mi?
Evet. Bak şurası çıkış, tamam mı? Bekliyorum.
Evet. <laughs> Hiç gidecekmiş gibi gelmiyor. Bay bay. Görüşürüz. Ben kaybetseydim böyle koşmazdım. Tebrik ediyorum seni.
Spor. Spor güzeldi.
Elif kazandı. <laughs> Ben beğendim gerçekten. Arkadaşlar bize bu hediye geldi bu firmadan. Ve biz çok beğendik. Bu challenge'ı yaparız artık bundan sonra.
Evet.
Ve ben bunu nereden alacağınızın linkini de koyayım açıklamaya. Oradan alabilirsiniz. Teşekkür ediyoruz değil mi?
Evet.
Öpüyoruz sizleri. Kendinize iyi bakın. Ceren ağlama canım, ne olacak ya? Herkes kaybedebilir. Sen de kaybettin işte. Selin niye ağlıyorsun? Ağlamayın.
Sen nerede?
<laughs> Ama Selin sonradan az daha kazanacak gibiydi yani. Bravo Selin. Bir öpücük arkadaşlara. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kocaman öpüyoruz sizi. Bay bay.